Evet, şu an Suruç'ta yağmur dolu karışık bir şekilde tüm gücüyle yağmakta. Değerli vatandaşlarımıza ricamız lütfen güvenli bölgelerde olun. Araçlarınızı mümkün olduğu kadar güvenli yerlere alın. Bardaktan boşalırcasına değil, adeta baraj patlamışçasına. Belki sesleri duyuyorsunuz. Şanlıurfa Suruç'ta öğretmen evinin bulunduğu yerdeyiz. Dolu yağışı mevcut, gösterebilirim. Evet, görüyorsunuz. Sel felaketlerine karşı lütfen vatandaşlarımız bodrum katları terk etsin. Güvenli bölgelerde olsunlar. Evet, çok ciddi anlamda bir dolu yağışı var. Tamam, bir şey olmaz.